Bugün elimizdeki kaynaklar seni Akdeniz'in tam ortasına götürüyor. Uluslararası suların hani o en tartışmalı, en dikkat çekici noktalarından birine.
Evet, Gazze Özgürlük Filosu'ndan bahsediyoruz.
Aynen öyle. Filoya katılan aktivist Bekir Develi'nin kendi ağzından dinleyeceğiz her şeyi. O zorlu yolculukta neler yaşamış, ne engelle karşılaşmış.
Ne gibi şaşırtıcı çözümler bulmuş?
Taşıdığı umutlar, yüzleştiği gerçekler, hepsine yakından bakacağız. Yani bu öyle bir haber özeti falan değil, sana özel hazırladığımız derinlemesine bir bakış.
Gel birlikte bakalım o zaman bu sıra dışı serüvene.
Hakikaten sıra dışı bir anlatı bu.
Kesinlikle. Kaynaklarımız bize sadece bir eylemin e, kronolojisini vermiyor, aynı zamanda o kısıtlı imkanlarla yola çıkan insanların yaratıcılığını gösteriyor.
Teknoloji nasıl devreye girmiş mesela, değil mi? Beklenmedik roller üstlenmiş.
Aynen. Ve tabii bir ablukanın yarattığı o psikolojik baskı, onun boyutlarını da görüyoruz. Adeta bir sivil direnişin hani mikro düzeyde anatomisini inceliyoruz burada.
Peki her şey nasıl başlıyor? Çok ani gelişiyor galiba, değil mi? Bekir Develi'nin bu uluslararası eyleme dahil olma kararı kaynaklara göre son dakikada alınmış.
Evet evet, tamamen öyle. Planlar değişiyor bir anda. Develi kendine alternatif bir rota çizmek zorunda buluyor. Kaynakta şey diyor, beş yıldır uçağa binmeyen bir adamım.
Ha, o yüzden kara ve deniz yolunu tercih ediyor, prensipten yani.
Aynen. Arabayla Taşucu'na, oradan feribotla Kıbrıs'a. Oradaki delegasyon diyor ki Kıbrıs'ta hazır bir gemi var. Yeni bir plan oluşuyor anladığım kadarıyla.
Ama Kıbrıs'a varınca tam bir belirsizlik. Kaynaklarda okudum, nasıl bir tekneyle karşılaşacağız, uyuma koşulları ne, yanımıza ne almalıyız, hiçbirini bilmiyorlar.
Tamamen hazırlıksızlar.
Kendini küçücük bir yelkenlide buluyor. Bu durum eylemin ne kadar spontane, hatta belki biraz da plansız geliştiğini gösteriyor aslında.
İşte bu hazırlıksızlık ve denizcilik bilgisinin olmayışı Akdeniz'in ortasında diğer teknelerle buluşma görevini daha da zorlaştırmış olmalı.
Kesinlikle.
Kaynaklar bu noktada hakikaten ilginç, hatta biraz derme çatma diyebileceğimiz yöntemlerden bahsediyor. Mesela başta bir G P S cihazları bile yokmuş.
Evet, evet. Yolda karşılaştıkları başka bir küçük filoya ait tekne veriyor onlara bir G P S ama işin komik tarafı Develi ve yanındakiler bunu nasıl kullanacaklarını bilmiyorlar.
Ciddi misin?
Çok ciddiyim. Anlatılanlara göre cihazın fotoğraflarını çekip ChatGPT'ye soruyorlar nasıl kullanılır diye, adım adım öğreniyorlar yani.
Vay canına. İşte burası çok çarpıcı.
Teknoloji en beklenmedik anlarda, en olmadık şekillerde devreye girmiş.
Hem de nasıl?
Sadece cihazı öğrenmek için değil, asıl navigasyon için de yapay zekadan destek almışlar. Starlink bağlantısı varmış galiba.
Evet.
G P T'ye kendi koordinatlarını, ana filonun koordinatlarını verip hangi açıyla gitmemiz lazım diye sormuşlar. Hatta kaynakta adı geçen Bolting gibi programları da bu şekilde kullanmışlar muhtemelen.
Ve belki de en şaşırtıcı olanı hepimizin bildiği Google Maps'i kullanmaları, deniz navigasyonu için.
Google Maps mi? Şaka gibi.
Kendi ifadesiyle denizciler için bu durum çok iptidai, yani ilkel kalıyor ama bir şekilde işe yaradığını söylüyor. Allah bulduruyor işte diyor hatta.
Yani teknoloji var, yapay zeka var ama bir yandan da Google Maps. İlginç bir birleşim.
Aynen. En gelişmiş haliyle en temel halinin bir araya geldiği biraz da kadercilikle harmanlanmış bir durum.
Bu teknolojik adaptasyon yeteneği etkileyici tabii. Ama yolculuk sadece rota bulma mücadelesi değilmiş. Kaynaklar teknelerin genel durumu hakkında da önemli şeyler söylüyor.
Evet, ciddi fiziksel zorluklar da var. Bu durum eylemin organizasyon tarafına dair de soru işaretleri doğuruyor aslında.
Anlatılanlara göre filodaki birçok tekne, yani denizcilik tecrübesi olmayan kişilerce biraz aceleyle alınmış gibi.
Öyle anlaşılıyor. Bu yüzden de sık sık arızalar yaşanmış. Develi bunu aktivistlerin iyi niyetinin bir tür istismarı olarak görüyor.
Mantıklı.
Kendi bindikleri teknede de ciddi bir motor sorunuyla boğuşmuşlar. Mazot tıkalı sistemden geçmeyince damacanalarla, bildiğin elle yakıtı motora aktarmak zorunda kalmışlar. Düşünebiliyor musun o meşakkati?
İnanılmaz bir çaba. Bu mekanik sorunların üstüne bir de İsrail güçlerinin sürekli tacizleri var tabii.
Evet, o sortilerden bahsediyor kaynaklar.
Aynen, yani teknelerin çok yakınından yüksek hızla geçip dev dalgalar oluşturuyorlar. Geceleri üzerlerine çok güçlü projektörler tutuyorlar. Resmen yıldırma taktikleri.
Amaç korkutup geri döndürmek, çok açık.
Tabii, Develi kişisel olarak drone görmediğini söylüyor ama gören başka tekneler olabilirmiş.
Tüm bu arızalara, navigasyon zorluklarına, tacizlere rağmen bir şekilde ilerleyip Gazze'ye doğru yaklaşıyorlar. Peki hedefe yaklaştıkça teknedeki atmosfer nasıl değişiyor?
Beklenmedik bir şekilde Gazze'ye çok yaklaşınca kaynakta altmış bir mil gibi bir mesafe geçiyor teknede, büyük bir şaşkınlık ve heyecan oluşmuş. Develi'nin tepkisi inanılır gibi değil şeklinde.
Vay be!
Sürekli kalan mesafeyi sosyal medyada paylaşıyormuş. O anki umudu, şaşkınlığı yansıtıyor bu. Sanki imkansızı başarıyorlarmış gibi bir his.
Ama bu heyecan kısa sürede yerini ciddi bir soruya bırakıyor anladığım kadarıyla. Gazze'ye varsalar bile ne yapacaklar?
İşte orası muamma.
Anlatılanlara göre karaya çıktıktan sonrası için somut bir planları yok. Yanaşacakları güvenli bir liman belirsiz, bölgedeki güvenlik durumu hakkında net bilgileri yok.
Hatta Gazze içindeki olası karmaşadan, işte çeteleşmelerden falan bile endişe duydukları ifade ediliyor.
İşte tam bu noktada eylemin motivasyonunu ve sembolik anlamını gösteren kritik bir karar alıyorlar. Belirsizliğe, plansızlığa rağmen durmuyorlar.
Devam ediyorlar yani.
Evet, kaynakta geçen ifade çok manidar. Yavaş da gidiyor olsak, yönümüz Gazze olsun ki Allah'a verebilecek kendimce makul bir cevabımız olsun. Bu sözler çok önemli.
Yani fiziksel hedefe ulaşmaktan çok yolda olmak, o yöne doğru bir adım atmak asıl mesele bu onlar için.
Aynen öyle. Ve sonra kaçınılmaz an geliyor. Sabah erken saatler, altı otuz civarı, İsrail botları teknelerine yanaşıyor.
Diğer teknelere yapılanın aksine onlara tazyikli su sıkılmamış, değil mi?
Evet, o detay var. Daha önce filo yönetiminden bir eğitim almışlar. Pasif direniş, ellerini havaya kaldırarak teslimiyet mesajı veriyorlar ama Develi'nin anlatımında ilginç bir nüans var. Teslim olurken bile bir duruş sergileme çabası seziliyor.
Hazırlıklılar mı peki?
Olası bir tazyikli su müdahalesine karşı yağmurluklar, denil gözlükleri falan hazır. Ama bu gerçekleşmiyor. Askerler tekneye çıkıyor.
Kontrolü ele alıp aktivistleri teknenin ön kısmına, provaya topluyorlar ve tam bu sırada hani daha önce bahsettiğimiz motor arızası İronik bir şekilde devreye giriyor.
Evet.
Develi motorun zaten sorunlu olduğunu bildiği için askerlerin tekneyi tam gaz çalıştırmasıyla motorun kesinlikle duracağını tahmin ediyor.
Ve dediği gibi oluyor mu?
Oluyor. Yaklaşık on beş yirmi dakika sonra İsrail askerlerinin kontrolündeki tekne motor arızası nedeniyle duruyor. Kaynakta beceremediler diyor Develi.
İnanılmaz. Yani arızalı tekneyle onları yakalıyorlar ama sonra kendileri çalıştıramıyor.
Aynen. Sonuçta arızalanan tekneyi çekmek için daha büyük bir askeri gemi gelmek zorunda kalıyor. Bu küçük teknik aksaklık bir anlamda İsrail güçlerinin operasyonunu da sekteye uğratmış oluyor.
Enteresan bir detay gerçekten. Peki yakalanma sonrası teknede bekletildikleri süreç, orada gerilim daha da artıyor sanırım. Özellikle Türkçe konuşmaları üzerine yaşanan bir olay var ki, kaynaklarda dikkat çekici bir detay olarak duruyor.
Neymiş o?
Aktivistler teknenin önünde sessizce beklerken, kendi aralarında Türkçe konuştuklarını duyan, yüzü maskeli bir İsrail askeri, aniden panikle maskesini indiriyor, tam o anda arkadan başka bir asker ona "Eray" diye bağırıyor.
Eray mı? Yani Türkçe bir isim.
Evet. Develi o askerin yüzünü net bir şekilde gördüğünü ve bu kişinin muhtemelen çifte vatandaş olabileceğini, belki de filoya sızmış olabileceğini düşündüğünü aktarıyor.
Bu daha önceki sızma iddialarını da akla getiren hakikaten çarpıcı bir an.
Gerçekten çok çarpıcı bir iddia ve an. Peki karaya çıkarıldıktan sonra ne oluyor Aşdod limanında? Orada da bir direniş var anlaşılan.
Kesinlikle var. Limanda İsrail'in o aşırı sağcı, provokatif bakanı Itamar Ben-Gvir bir açıklama yapmaya geliyor.
Olaylı bakan.
Evet, aktivistler hep bir ağızdan terörist, bebek katili gibi sloganlar atarak onu konuşturmuyorlar. Kaynakta Ben-Gvir'in sadece on saniye kadar konuşabildiği ve alanı terk etmek zorunda kaldığı yazıyor. Develi, bakanın o anki halini hakarete uğrayıp ağlamaklı giden çocuklara benzetiyor.
Vay be, kısıtlı imkanlarla bile seslerini duyurabilmişler yani.
Aynen öyle. Ama bu protestonun bir bedeli olmuş tabii. Güvenlik önlemleri anında artırılıyor. Aktivistler plastik kelepçelerle, hani şu tek kullanımlık sıktıkça kilitlenenlerden.
Biliyorum, çok can yakar onlar.
Aynen. Canlarını çok acıtacak şekilde sıkıca bağlanıp tam dört buçuk saat bekletiliyorlar.
Oha, dört buçuk saat mi?
Evet. Ancak bu zorlu bekleyiş sırasında da ilginç bir direniş anı yaşanıyor. Develi'nin aktardığına göre bir süre sonra bu kelepçelerin bir bug'ını, yani bir açığını fark ediyorlar.
Nasıl yani?
Birbirlerine gizlice sakin ol, öne bak gibi işaretlerle haber vererek herkes yanındakinin kelepçesini fark ettirmeden gevşetmeyi başarıyor. Küçük ama o koşullarda önemli bir moral kaynağı olmuş bu.
Müthiş bir detay bu da.
Ayrıca yakalanmadan hemen önce telefonlarını, sim kartlarını, diğer elektronik cihazları denize attıklarını da belirtiyor. Bu yüzden Türkiye'ye dönünce iletişim kurmakta bile zorlanmış bir süre.
Anladım. Peki gözaltı süreci sadece fiziki değil ciddi psikolojik baskılar da var gibi görünüyor. Özellikle hapishaneye nakil sırası.
Evet, o kısım kaynaklarda bayağı detaylı anlatılmış. Hapishaneye götürecekleri ring aracını aktivistleri bindirmeden önce klimalarla saatlerce çalıştırıp adeta bir buzdolabına çeviriyorlar.
Ne?
Sonra aktivistlerin üzerindeki hırkaları, montları alıyorlar, gözleri bağlı, kelepçeli bir şekilde bu dondurucu soğukluktaki araçta saatlerce bekletiyorlar. Farklı araçlarda tam tersi aşırı sıcak uygulandığı da söyleniyor. Yani açıkça bir yıldırma, irade kırma taktiği bu.
İnsanlık dışı resmen. Develi'nin İsrail personeli hakkındaki genel gözlemi de bu taktiklerle örtüşüyor galiba.
Evet, onları operasyonel anlamda yer yer beceriksiz bulduğunu ama zulmetme konusunda özel bir maharet sahibi olduklarını söylüyor. Bu soğuk sıcak muamelesi de tam olarak bu mahareti gösteriyor işte.
Çok acı.
Gözaltı sürecinde dikkatini çeken bir başka detay da İsrail askerlerinin genellikle göz teması kurmaktan kaçınması. Silahlı olmalarına rağmen Develi onların gözlerinde bir korku, bir çekingenlik gördüğünü anlatıyor.
İlginç.
Hatta bir askerin kendisine geçen sene İstanbul'daydım demesi üzerine hoş gelmemişsin, you are not welcome yanıtını verdiğini belirtiyor. Bu kısa diyalog bile o gergin ortamdaki psikolojik durumu özetliyor aslında.
Tüm bu zorlu, travmatik deneyimlerden sonra Bekir Develi geriye dönüp baktığında bu eylemi nasıl değerlendiriyor? Mesela kendilerini kahraman olarak görüyor mu?
Bu konuda tavrı çok net. Kesinlikle hayır. Kaynaklarda ısrarla vurguluyor bunu. Ne kendisi ne de filodaki diğer katılımcılar kahraman değil diyor. Asıl kahramanlık Gazze'de yıllardır abluk altında direnen insanlara ait.
Önemli bir ayrım bu.
Hatta kişileri aşırı yüceltmenin tehlikeli olabileceğini, o kişilerin yapacağı bir hatanın tüm davaya zarar verebileceğini söylüyor. Bizi fazla yüceltmek hem Gazze halkına zulümdür hem de bizi nefsimizle baş başa bırakıyorsunuz diyor. Bu konudaki hassasiyeti çok net.
Gerçekten önemli bir perspektif. Peki filo fiziksel olarak Gazze'ye ulaşamadı. Ama Develi yine de eylemin amacına ulaştığını düşünüyor mu? Başarı kriteri neydi onun için?
Evet, Sumud ki bu isim Arapçada direnç, sebat demekmiş ve filonun ruhunu yansıtıyor adını verdikleri bu filonun, fiziksel hedefe varamasa da misyonunu başardığına inanıyor.
Neden peki?
Birkaç temel nedeni var ona göre. Birincisi, Gazze meselesini tekrar dünya gündeminin üst sıralarına taşımak. İkincisi, İsrail'in o sarsılmaz gibi görünen yenilmezlik algısını kendi deyişiyle büyüyü bozmak.
Büyüyü bozmak, güçlü bir ifade.
Evet. Üçüncüsü de tüm zorluklara rağmen ablukanın aslında kırılabileceğine dair bir umut ışığı yakmak. Başarıyı sadece varmak olarak değil, bu psikolojik ve sembolik etkiyi yaratmak olarak tanımlıyor.
Geleceğe dair de bir umudu, bir öngörüsü var anladığım kadarıyla. Daha organize, belki kara destekli daha büyük eylemlerle bu ablukanın tamamen kırılabileceğine inanıyor.
Aynen. Kendi kişisel motivasyonunuysa çok yalın bir şekilde ifade ediyor. Müslümanların haklarını savunmak ve Allah'ın davasına hizmet etmek.
Anlıyorum.
Bütün bu siyasi analizler, stratejiler, zorluklar, direniş anlatısı, tüm bunların ortasında kaynaklarda çok insani, yani yürek burkan bir anı da var. Belki de tüm yolculuğun duygusal ağırlığını en çok hissettiren anlardan biri bu.
Neydi o an merak ettim şimdi.
Umut. Hani belki dalgalar kıyıya taşır diye bu oyuncakları şişirilmiş çöp poşetlerine koyup denize bırakmaları.
Ah, çok üzücü.
Develi, o anın ve özellikle Gazze'de bir umutla kendilerini bekleyen çocukların hayallerini boşa çıkaracak olmanın yarattığı derin üzüntüyü o kadar canımızı yaktı ki sözleriyle ifade ediyor. Bu an, tüm eylemin politik boyutunun ötesindeki o saf insani trajediyi, o hayal kırıklığını çok güçlü hissettiriyor.
Gerçekten çok dokunaklı bir tablo çiziyor bu an.
İşte böyle bir aktivistin kendi deneyimleri üzerinden Gazze Özgürlük Filosu'nun pek bilinmeyen yönlerini dinledin.
Karşılaşılan inanılmaz zorlukları.
Bulunan anlık ve yaratıcı çözümleri, hani ChatGPT ile navigasyondan tut, motor arızasını bir avantaja çevirmeye kadar ve tabii tüm bu eylemin ardındaki o derin kişisel ve kolektif motivasyonları.
Bu sadece bir deniz yolculuğu değil yani, inancın, acemiliğin, teknolojinin adaptasyonunun ve çetin uluslararası siyasetin iç içe geçtiği çok katmanlı bir mücadele öyküsüydü aslında.
Kesinlikle öyle.
Ve kaynaklarımız şunu net gösteriyor, bu tür sivil inisiyatifler somut hedeflere ulaşamasalar bile ne kadar büyük bir simbolik etki yaratabilir, yerleşik algıları nasıl sarsabilir bunu gördük.
Develi'nin anlatımı, o hiçbir şey yapılamaz veya İsrail'in kontrolü mutlaktır gibi düşüncelere resmen meydan okuyor.
Aynen. Özellikle o büyünün bozulması ifadesi, eylemin yarattığı psikolojik etkinin altını çok güzel çiziyor. Sıradan insanların kısıtlı kaynaklarla, teknolojiye adapte olarak ve güçlü bir inançla nelere kalkışabileceğini, hangi sınırları zorlayabileceğini gördük. Bu, belki de en önemli çıkarımlardan biri.
Çığında, kısıtlı imkanlarla, küçük yelkenlilerle, hatta Google Maps ile yola çıkan bir grup insanın devasa bir küresel ablukayı delme girişimini nasıl değerlendiriyorsun?
Zor bir soru.
Sence bu tür sivil, tabandan gelen eylemler büyük siyasi ve askeri güçler karşısında ne kadar anlamlı veya etkili olabilir? Ve belki de daha kişisel bir soru, Bekir Develi'nin bu samimi ve detaylı anlatımından sonra senin zihninde en çok yer eden, en güçlü kalan fikir veya duygu ne oldu? Üzerine biraz kafa yormaya değer doğrusu.